Mehmet abi.
Günaydın, mutlu sabahlar. Evet, bugün çok güzel toriklerimiz geldi. Her biri dört kilo, dört buçuk kilo.
Aldı.
Maşallah hepsi birbirinden güzel.
Devamı var mı dedi. Var dedim. Yine tamam dedi.
Ay maşallah, daha renkleri üzerinde pırıl pırıl torikler. Vay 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 vay.
Dur be, kaldırma.
Şu güzelliğe bakar mısın abi? Pırıl pırıl renkleri. on numara. Karadeniz torikleri bunlar. Evet, sarı mezgitlerimiz de var. Karadeniz mezgiti.
Selamünaleyküm İsmail.
Aleykümselam Servet, hoş geldin. Bak ne torikler geldi Servet, ne torikler.
Maşallah maşallah maşallah.
Kırlangıçlarımız da çok güzel.
Ay maşallah. Ee, Torikler lekardalı İsmail.
Kalkanlarımız da var. Kaldır bakayım şunları Servet. Ay vay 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 vay.
Oo, oy vay vay. Maşallah maşallah İsmail. Vay vay vay. Lekar da herhalde İsmail.
Evet abi, laker olacak bunlar.
Vay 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 İsmail, bir de şuna bakar mısın? Şunun fotoğrafını çeker misin İsmail? Ay maşallah. Benim boyum kadar var.
Tekili de koysam.
Vay vay.
Tamam, geldi mi?
Geldi abim.
İsmail kaç para satıyorsun falan?
Mete ver buzları abi. Elden ele.